Bu haftaki dersimizde Türkiye'deki ticaret merkezleri ve ticari ürünleri sizlerle beraber işleyeceğiz. Ülke sınırları içerisinde her türlü mal ve hizmet alım satımına iç ticaret denir. Ülkemizde iç ticaret hareketli bir yapıya sahiptir. Bu canlılıkta ülkemizdeki iklim çeşitliliğine bağlı olarak yetişen farklı tarım ürünleri, ülkenin büyük ve küçükbaş hayvancılık yapılan alanlarının farklı yerlerde olması, balıkçılığın yapıldığı kıyı kentlerinden denize kıyısı olmayan bölgelere deniz mahsullerinin ulaşımı, nüfusun ve sanayi tesislerinin dağılımındaki dengesizlik, madenlerin çıkarıldığı ve işlendiği yerlerdeki farklılık, gelişmiş ulaşım ağı, pazarlama ve reklamcılık faaliyetlerindeki değişim ve gelişim gibi sebepler etkili olmuştur. Türkiye'de ticaretin geliştiği büyük şehirlere en çok işlenmiş sanayi ürünleri gönderilirken, kırsal kesimden büyük şehirlere tarım ürünleri ve sanayi ham maddeleri gönderilmektedir. İç ticaretimize konu olan ürünleri üç başlık altında bakacağız. Tarım ve hayvancılık ürünleri, sanayi ürünleri, hizmet sektörü. Tarım ve hayvancılık ürünlerine bakacak olursak, buğday, zeytin, çay gibi ürünler üretim bölgelerinden Türkiye'nin geneline dağıtılır. Balık ihtiyacının büyük bölümü Karadeniz'den, kırmızı et Doğu ve İç Anadolu bölgelerimizden karşılanır. Kümes hayvancılığı nüfusun yoğun olduğu büyük şehirlerin çevresinde yapılır. Sanayi ürünleri tekstil, dokuma, deri, madencilik, kimya, petrol ürünleri, otomotiv, orman ürünleri ve taşa toprağa bağlı sanayi ürünleri farklı bölgelerde üretilip iç ticaret akışını sağlar. Hizmet sektörü, çeşitli turizm faaliyetleri, İstanbul ve İzmir gibi illerimizde her yıl düzenlenen fuarlar iç ticaretimizi canlandırır. Eğitim, sağlık ve bankacı, bankacılık gibi sektörlerde verilen hizmetler iç ticaretin gelişimini desteklemektedir. Türkiye'de iç ticaretin gerçekleştiği merkezlere yine devam ediyoruz. Büyük şehirler, İstanbul, İzmir, Ankara, Adana, Bursa ve Gaziantep gibi büyük şehirlerimiz hem üretim hem de tüketim merkezleridir. Bu iller dış alım ve dış satımın gerçekleştiği, gelen malların tüm ülkeye dağıtıldığı büyük ölçekli ticaret merkezleridir. Bu iller içinde İstanbul iç ticaretin çok büyük bir bölümünü gerçekleştirir. Sanayi bölgeleri maden rezervlerine ya da büyük sanayi tesislerine sahip olan bölgelerdir. Sanayi bölgelerinde aynı zamanda ulaşım ve ticaret de gelişmiştir. Küçük ve orta büyüklükteki şehirler. Büyük şehirlerde üretilen malları bünyesine toplayan ve çevresindeki illere dağıtan etki alanı sınırlı şehirlerdir. Karadeniz için Trabzon, Samsun, İç Anadolu için Konya, Kayseri, Doğu Anadolu için Malatya, Erzurum, Güneydoğu Anadolu için Gaziantep, Şanlıurfa, Diyarbakır gibi iller bulundukları alanların ticaret merkezleri konumundadır. Turistik kent ve kasabalar. Antalya, Bodrum, Çeşme, Fethiye, Kuşadası, Bozcaada gibi turistik şehirler ve kasabalar özellikle turizm sezonunda hem yerli hem de yabancı turistler tarafından tercih edilen önemli tüketim alanlarıdır. Bu alanlar gıda ve hediyelik eşya gibi ürünlerin tüketimi ile konaklama tesislerinde verilen hizmetlerle ticaretin canlı olduğu bölgelerdir. Tarım bölgeleri. Türkiye'de bölgelere göre farklı tarım ürünlerinin yetişmesi ve bu ürünlerin hem iç hem dış pazarlara gönderilmesi tarım bölgelerinde ticareti geliştirmiştir. Karadeniz'de fındık ve çay, Akdeniz'de turunçgiller, Ege'de üzüm ve incir gibi ürünler yetiştirildikleri alanların ticari potansiyelini etkileyen tarımsal ürünlerdir. Pazar, panayır ve fuarlar. Pazarlar çeşitli mal ve hizmetlerin alınıp satıldığı yerlerdir. Panayırlar yılın belli zamanlarında faaliyet gösteren sergi niteliğindeki geçici alışveriş sahalarıdır. Fuarlar ise çoğu zaman belirli ürünlere yönelik olarak yapılan, üreticiyle tüketiciyi buluşturan sahalardır. Bu ticaret merkezlerinin her biri iç ticaretin canlanmasını ve gelişmesini desteklemektedir. Bu dersimiz burada sona eriyor. Bir sonraki derste görüşmek üzere.